iki bin on yılında temelleri atılan Yör-Mak-San makine, yedek parça imalatı ve lazerli kesme makineleriyle katma değerli ürün üreterek birçok sektöre hizmet veren bir sanayi şirketidir. Merkezi Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Yör-Mak-San, dört bin metrekare açık alan, üç bin beş yüz metrekare kapalı alan, toplamda yedi bin beş yüz metrekarelik saha üzerinde yer almaktadır. on üç yıldır ticari faaliyet içinde bulunmanın ve sanayi ürünleri üretiminde olmanın getirdiği tecrübe ve uzmanlık ile hareket eden şirketimiz, sektöründeki ekonomiye olan katkısal sorumluluğuna ilkeleri ile önemseyerek devam etmektedir. Mevcut donanım ve kapasitesi ile mükemmelliği yakalamaya çalışan ve bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğu tüm çalışmalarında etik değerlere bağlılığını ve istikrarını sürdürmektedir.